Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Fusion 360 ile uçak yapacağız. Uçağımızın bugünkü dersinde kanadını yapacağız. Öncelikle yeni sketch New Design diyerek yeni sketch oluşturuyorum. Onu kaydediyorum. Bizim kanat profilimiz, ben şu anda santimetre olarak çalışacağım için santimetre olarak aldım. Siz milimetre olarak çalışacaksınız. Santimetre uygulamak için 10 santimetre, yani milimin bir 10 katını yapmanız gerekiyor 10 santimetre eşit olması için. Veya buradan editleyerek santimetreyi milimetre olan şeyi santimetreye çevirerek OK'ye basıyorum. Ve santimetre oldu. Buradan New Design diyorum. New Sketch diyorum. Ve sketch'imin ne taraftan görüneceğini belirliyorum. Ben sağ taraftan belirlenmesi için sağ tarafa tıklıyorum. Şimdi kanat profilimizi belirlerken öncelikle bir uzunluk vermemiz lazım. Kanadımızın ne kadar uzun olacağı, yani genişliği ne kadar olacağını veriyorum. Genişliği 15 santim olacak benimkisinin. 15 yazıyorum. Ve bu bizim belirleme çizgimiz olduğu için, yani sadece 15 santim olarak kesin değil. Yani bu şu anda düz çizgi kesinlik belirtir. Ben sadece bunu göstermek için, 15 santim göstermek için bunu kesikli çizgi olarak haline getiriyorum. Artık bu, yani sketch'i kapattığım zaman artık bu çizgiler gözükmeyecek. Şimdi benim bir kanat profili, yani aerofoil seçmem gerekiyor. Bu yüzden Aerofoil Tools diye bir tane site var. Oraya tıklıyorum. Oraya giriyorum. Ve buradan bir aerofoil seçeceğim. Burada bir sürü aerofoil var. İşte Eppler aerofoil çeşidi varmış mesela. Orada bir sürü kanat profili var. Özellikleri de yan tarafında yazıyor zaten. Bugün ben Falcon aerofilini kullanacağım. Aerofillerden Falcon aerofilinden istediğim aerofili seçeceğim. İşte maksimum camber gibi gibi. Ben alt tarafının düz olmasını istediğim için şunlardan bir tanesini seçiyorum. Bunu seçiyorum mesela. Buradan aerofilin özelliklerini görebilirsiniz zaten. İşte istediğim şeyi de buradan verebiliyorum bu arada. Mesela %100 versem değişir. Özellik kalsın bu. Şimdi yapmam gereken şu var. Aerofilimi seçtim. Aerofilimi nasıl Fusion'a atacağım? Şimdi öncelikle Fusion'un bir eklentisi var. Eklentisini indirmeye gidiyoruz. Buradan Untitled seçeneğine giderek Fusion 360 App Store'a gidiyorum. Eğer öğrenciyseniz Fusion'da bu Fusion 360'ı ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Buradan Search Apps kısmına Aerofoil yazıyorum. Aerofoil from Sketch from File. Aynen bunu kullanıyorum. Bunu tıklıyorum. Ve bunu indiriyorum. Buradan normal bir şekilde ya sağ tarafta download gelecek. Bu bir uygulama indirme gibi indirecek. Şu an ben en son indirdiğim için bunu yeniden indirmiyorum. Bunu indiriyorsunuz, zaten direkt otomatik olarak ekleniyor Fusion 360'ınıza. Tabii Fusion 360'da burada giriş yapıyorsunuz. Şey indirirken. O yüzden Normal bir şekilde indirin. Sonra aerofilmi seçeceğim önce dosyasını ama ben daha aerofilmi dosyayı bilgisayara koymadım. Bunu nasıl yapacağım? Öncelikle ders.dat klasörümü açıyorum ben. Birlikte aç. Not defteri. Ve içi bomboş gördüğünüz gibi. Peki bunu nasıl oluşturdum? Öncelikli olarak sağ tık yapıyorum yine. Metin belgesi ders nokta ders nokta dat diyorum. Ders2.dat olarak kaydetti bunu. Şimdi sizde şöyle olabilir. A direkt kalabilir veya metin belgesinde direkt ders olarak kalabilir. Bunu nasıl dat olarak, yani txt veya başka bir uzantıları görebilirim. Uzantıları görmek için girişli gelir sizde üst tarafta. Görünüme gidiyorum. Görünümde dosya adı ve uzantılarını gizle ve görüntü de var. Bu sizde açık olmayabilir. Açık olmasa gördüğünüz gibi benimki gibi görünecek ama dat dosyası türünde gösteriyor. Bunu dosyada uzantılarına tıklayarak artık dosyada ve uzantıları yan tarafta görünüyor. Şimdi dosyada uzantılarını ekledikten sonra bunu birlikte açıyorum. Not defteri olarak. Not defterini açtıktan sonra ben buna gidiyorum. Aerofilm sitesine. Aerofilm sitesine ve dat file kısmını full kopyalıyorum. Ve bunu yapıştırıyorum ve kaydediyorum. Artık bunu kapatabilirim. Ve Fusion 360 sisteme gidiyorum. Bunu seçtim. Artık aerofilm hazır. Dosyası da var. Artık aerofilmi oluşturabilirim. Yaptığınız çizgiyi tıkladıktan sonra Create kısmına Aerofoil Sketch from File'a tıklıyorum. Ve buradan da OK'ye basıyorum. Hiçbir şey yapmanız gerek yok. Sadece line'ı seçiyorsunuz, çizgiyi ve OK'ye basıyorsunuz. Direkt size dosya olarak gelecek. Dosyayı açtıracak. Ders 2.dat'taydı bizimkisi. Aç'a tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi bizim aerofilmimiz hop önümüze geldi. OK dedim. Aerofilm hazır. Şimdi aerofilmde uçağımıza gidersem eğer aerofilmde bir değişiklik var benim. Aerofilmde değişiklik yok. Kanadımda bir değişiklik var. Kanadımda hafif sağa ve sola doğru çaprazlık var. Yani biz buna dihedral açı deniyoruz. Dihedral açıda bir dihedral açı var yani. Böyle bir dihedral açı var. Bu dihedral açı uçağınızın daha düz bir şekilde uçmasını, yani sağa ve sola eğilmesini daha da azaltıyor. Böyle oluşturduk. İsterseniz düz bir şekilde de oluşturabilirsiniz kanadınızı. Ben de aerofil dihedral açı verdim. Bu dihedral açı nasıl veriliyor peki? Öncelikli olarak sketch'im yaptığım aerofil yerime gidiyorum. Ve bunu aerofilmi seçiyorum. Seçtikten sonra Üst taraftan Plane at the Angle seçeneğine tıklıyorum. Bir yani derece vermek istiyorum. Ne taraftan derece vermemizi istiyor? Ben aerofoil'in en alt kısmındaki o çizgiyi seçiyorum. Tek çizgi seçtikten sonra 3 derecelik bir eğim vereceğim ben. Sağa doğru yapalım. 3 derecelik bir eğim verebilirsiniz veya eksi 3 vererek de sol taraftan da eğim verebilirsiniz. Ama biz şu an 3 derecelik bir sağdan eğim verelim. Ve OK'ye basıyorum. Ve bunu seçiyorum ve yeniden bir sketch oluşturuyorum. Şimdi buradan verirsem alt tarafa doğru bir şey olur. Ve ben kanadım alta doğru eğilir. Ben o yüzden bu taraftan vereceğim. Eğimimi buraya yapacağım çizgilerimi. Şimdi öncelikle bir iki tane çizgi oluşturacağız. Şöyle. Bu bizim kanadımızın açıklığını verecek. Hem de kanadımızı oluştururken direkt oluşturmamızı sağlayacak. Hem eğimli bir şekilde. Kanadımızın açıklığı 40 santim olduğu için 40 yazıyorum. Aynı şekilde diğer tarafa da 40 yazıyorum. Şu anda kanadımı düz yapıyorum ama. Yani şöyle de olabilirdi. Sol taraf 15 santimken sağ taraf, en sağdaki taraf 12 santim olabilirdi. Bunu siz kendiniz belirliyorsunuz. Nasıl? Şimdi diyelim 12 santim veya sağ taraf 10 santim olsun. Şöyle 10 santim yapıyorum. Bu tabii bu çizgiyi çizgili hale getirin. Ve bunu silin alt tarafı. Tabii nereden eğim vereceğinize bağlı. Ön taraf mı düz olsun yoksa alt taraf, arka taraf mı yoksa iki tarafta mı eğimli olsun, o size kalmış. Sonra buradan aynı şekilde uçağımızın en şeyinden seçiyorum. Ve o noktayı birleştiriyorum. Bu şekilde uçağım kanadı eğimli oldu gördüğünüz gibi. Bunun finish sketch diyorum. Finish sketch dediğim zaman böyle bir şey görünüyor ama hala kanadım tam oluşmadı. Kanadım tam oluşturması için ne yapacağım? Sweep, create kısmından sweep'e tıklıyorum. Sweep'i gördüğünüz gibi çizginin üzerinden hop, çizginin üzerinden size bir yuvarlak gibi ya da istediğiniz şekilde bir şey oluşturuyor. Sweep'e tıklıyorum. Öncelikli olarak kanat profilimi. Profil diyorsun burada. Kanat profilimi seçiyorum. Burada Path Guide Rail seçili olması lazım. Sizde galiba seçili olarakken şu gelecek. Single path gelecek. Bu path de pek bir işe yaramıyor. Şöyle yaptığım zaman, yani seçtiğim zaman ikisini böyle garip bir şey oluyor. Ama gördüğünüz gibi benim bu çizgide lazım. Yani bu çizgiyi seçtiğiniz zaman sadece arkadan bir eğim veriyorsunuz. Bu şekilde oluyor. Ama ben ne yapacağım? Şu çizgiyi seçerek eğilmesini sağlayacağım. Ön tarafımın düz olmasını istiyorum ben. O yüzden Path as a Guide Rail tıklıyorum. Ve diğer çizgimi seçiyorum. Şimdi seçtiğim zaman gördüğünüz gibi ön tarafım en sağdaki kısmı düz olmadı. Neden? Çünkü benim yuvarlayacağım kısım arka taraf değil, ön taraftan arka tarafa doğru yuvarlayacağım için bunun yerlerini değiştiriyorum. Yani bunu bu yapıyorum.
Bunu bu yapıyorum. Bunu da bu yaptıktan sonra gördüğünüz gibi kanadım artık daha düz oldu. Bunu okey diyorum. Gördüğünüz gibi kanadım artık açık. Kanadım oluştu ve dihedral açısı da var. Direkt karşı tarafı da hemen yapmak için şöyle bunu bütün body'yi seçiyorum. Yani sadece bir yüzünü değil, bütün vücudu seçtikten sonra bunu Mirror'a tıklıyorum. Mirror'a tıkladıktan sonra Select diyerek diğer yüzü seçiyorum. OK'ye basıyorum. Ve artık diğer yüzüm de hazır. Böyle artık bir dihedral açım ve bir kanadım oldu. Bir de ayrı kanat profilim oldu. Tabi istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Ön taraftan da eğim verebilirsiniz. Arka tarafı da aynı şekilde düz yapabilirsiniz. Her şeyi böyle olacak. Sadece nereden eğim vereceğinize bakmanız gerekiyor. Hani orada sağ tarafta şöyle bir çizgi oluşmuş ya. Onu sadece yerlerini değiştirerek buluyorsunuz. Onun dışında başka bir şey yok. Bu şekilde kanat profilinizi oluşturuyorsunuz. Bu kadar kolay kanat profilini oluşturmak. Artık bundan sonrası size kalmış. İşte renderleyebilirsiniz. Render'e giderek. Renklendiriyorsunuz yani. Buradan renklendirmeye tıklıyorum. Burada karbon fiber renklendirmeler var. Veya altın var, işte gümüş var. İstediğinizi bütün her şeyi renklendirebilirsiniz. Burada karbon fiber var. Alt tarafta da istediğiniz gibi bir sürü renklendirme çeşitleri var. Cam bile var yani cam camsız şey veriyor. Arka tarafını gösteriyor. Buradan karbon fiberi seçtim ve karbon fiber artık oldu. Hatta dizayndan daha güzel görüyorum. Şöyle üstüne gelelim. Karbon fiber temalı bir kanadımız oldu. Kanat profilimiz aynı bu şekilde. Başka eklentileri indirerek veya MATLAB programından bunun nasıl tepki verdiğini görebilirsiniz tabii ki de. Derslik bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere.